Eğer ki yeni nesil Intel işlemcili bir sistem kuracaksanız ve bu sistemde kaliteli bileşenlere sahip performansı yüksek bir anakart arıyorsanız, ancak bu anakartın aynı zamanda görece uygun bir fiyata sahip olmasını istiyorsanız Gigabyte'ın Aorus B760M Elite AX modeli tam size göre. Yeni nesil Intel işlemciler dedik başlangıçta bu anakart için. Peki bu işlemciler hangileri? Tabii ki LGA 1700 soket yapısına sahip olan 12. 13. ve 14. nesil işlemciler. Bu işlemcileri bu anakartta kullanabiliyoruz. Bu sayede de yüksek performans elde edebiliyoruz. Anakartımızın merkezinde LGA soket yapısını görebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Intel'de çok uzun zamandır pinler anakartın içerisinde bulunuyor. İşlemci üzerinde pin bulunmuyor. Bu sayede montajı güvenli ve rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Aynı zamanda işlemcimizi yerleştirdikten sonra buradaki kapak da yine işlemcimizin tam üzerine oturuyor ve işlemcimiz tutuyor. Böylece eğer ki uzun vadeli kullanımda bir süre sonra termal macunu değiştireceksiniz ve soğutucuyu sökmeniz gerekiyorsa işlemcinin de soğutucuyla birlikte gelmesinin önüne geçmiş oluyor bu yanda görmüş olduğunuz çıkıntılar. Anakart için kaliteli bileşenlere sahip yüksek performanslı olduğunu belirtmiştim. Zaten Aorus ibaresi bunu bize belli ediyor. Ancak teknik açıdan ne anlama geldiğine bakacak olursak burada işlemci üzerinde başlayacaksak 12+1+1 VRM faz tasarımını görüyoruz. Bunu birazcık açıklamak gerekiyor açıkçası. Buradaki faz tasarımı ne anlama geliyor? Burada yüksek performanslı işlemcileri kullanabiliyoruz. Örneğin i9 14900K gibi modelleri bu anakartta kullanabiliyoruz. Bildiğiniz gibi yeni nesil işlemciler overclock bile gerektirmeden 5 GHz'in, 5.5 GHz'in, hatta 14900K gibi örneklerde 6 GHz'in ötesine geçebiliyor. Turbo boost frekansı direkt olarak overclock yapmasanız bile bu yüksek frekansları destekleyebiliyor. İşlemciniz bu yüksek frekanslara çıktığı zaman anakartınızın doğru bir şekilde doğru bir voltajda besleme yapabilmesi gerekiyor ki performansınızın devamlılığı sağlansın ve stabil bir performans elde edebilin. Aksi takdirde bu faz dengesizlikleri, bu voltaj dengesizlikleri bizim performansımıza olumsuz yansıyor ve stabiliteyi bozuyor ki bu da yüksek FPS'ler alırken bir anda FPS düşüşlerine veya performans düşüşlerine olanak sağlayabiliyor. Bu gerçekten oyun keyfini veya iş yapıyorsanız işinizi ciddi anlamda etkileyen ve tadınızı kaçıran faktörler. Faz tasarımının iyi olması sayesinde bu tarz voltaj düşüşlerinin veya dalgalanmaların önüne geçmiş oluyoruz ve performansımız daim olarak kılınmış oluyor. Bu yüksek performansın hiç istemesek de bir karşılığı mevcut ki o da ısı. Bildiğiniz üzere ne kadar yüksek gigahertzlere çıkmaya çalışırsak bunun karşılığı olarak ısımız da artıyor. Bu noktada Gigabyte da bunun önüne geçmek için özel bir çalışmaya girmiş durumda burada. Görmüş olduğunuz gibi tek parça alüminyum soğutmaları anakartın MOSFET'leri üzerine yerleştirmiş durumda. Aynı zamanda bu soğutmaların altında da ısı iletkenlik katsayısı 5 olan termal pedler bulunuyor ki bu sayede MOSFET'lerin ısısını en rahat şekilde transfer edebiliyoruz. Bu alüminyum bloklarında özel görmüş olduğunuz gibi kesikleri mevcut, hava kesikleri mevcut. Bu sayede ısı transferini de en ideal şekilde yapmış oluyoruz. Tabii ki bu termal çözümler sadece MOSFET'ler için değil, görmüş olduğunuz gibi M.2 slotumuzda ve anakartımızın çipi üzerinde de yapılmış durumda. Bu sayede komple bir soğutma sağlanıyor ve sistemin genel performansı stabil bir şekilde korunmuş oluyor. Tabii ki LGA 1700 soketle birlikte hayatımıza giren belki de en önemli yenilik görmüş olduğunuz RAM slotları. Burada DDR5 RAM slotlarını görüyoruz.
DDR5 ile birlikte megahertzlerimiz yani frekans hızlarımız ciddi anlamda artmış durumda. DDR4'te standartlar 3200-3600 iken DDR5'te artık 5400, 5600 veya 6000 MHz gibi yüksek megahertzleri standart olarak görüyoruz. Bu sayede performansımız çok daha artıyor ki bu anakartta bunun da çok ötesine geçilmiş durumda. 7800 MHz'lik bir overclock'la birlikte desteklenen megahertz hızı mevcut. Bu frekans artışını oyunlarda yüksek FPS olarak görüyoruz. İşin kurgu edit tarafında yani profesyonel tarafında ise edit çıktı sürelerinin kısalması olarak görüyoruz ki DDR5 platformunun aslında bu tarafta daha da güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Edit kurgu tarafındaki işlerde ciddi anlamda işlemlerinizi hızlandırıyor bu yüksek megahertz artışı. Yüksek frekans desteğine ek olarak anakartımız RAM kapasitesi olarak da oldukça yüksek bir kapasiteyi destekliyor. Burada tek slotta 48, toplamda ise 192 GB'lık bir kapasiteyi görüyoruz ki bu oldukça yüksek, oldukça doyurucu bir RAM kapasitesi. Anakartımızın işlemci soketinden ve RAM slotlarından bahsettim. Şimdi biraz daha alt bölgelere inmek istiyorum. Burada bizi depolama için M.2 yuvalarımız ve ekran kartlarımızın gireceği PCI Express yuvaları karşılıyor. İlk başta PCI Express yuvalarından bahsetmem gerekirse 2 adet PCI Express 4.0 yuvası görüyoruz. Bunlardan üst tarafta olan X16, alt tarafta olansa X4 desteği sunuyor. Zaten ekran kartımızı takacağımız üst slotumuz görmüş olduğunuz gibi ekstra çelikle desteklenmiş. Bu sayede yeni nesil büyük ekran kartlarını taksanız dahi uzun vadede ekran kartınızın eğilmesine veya anakartınıza zarar vermesinin önüne geçmiş oluyor. Bildiğiniz gibi PCI Express 4, PCI Express 3'e nazaran çok daha geniş bir bant yolu ve daha stabil bir performans sunuyor. Bunun yanında üst tarafta ekran kartımızı takacağımız slottan bahsetmiştim. Bildiğiniz gibi yeni nesil ekran kartları artık ciddi anlamda büyümüş durumda. Bazen ekran kartımızı demonte ederken buraya elimizi sokmak bizim için zorlu olabiliyor. Bu noktada Gigabyte'ın da burada bizim kullanımımızı kolaylaştıracak bir mandalı bulunuyor. Bu sayede ekran kartımızı çok rahat bir şekilde demonte edebiliyoruz. Depolama tarafında ise 2 adet slotumuz bulunuyor. Bunların ikisi de PCI Express 4.0 X4 teknolojisine sahip. Yani saniyede 64 gigabitlik oldukça yüksek bir bant yolunu destekliyorlar. Bu sayede burada 7000 MB'a kadar okuma yazma yapabilen M.2 SSD'lerinizi kullanabiliyorsunuz. Yani performansınız hem işlemcide hem RAM'de olduğu gibi SSD tarafında da oldukça artıyor. Ayrıca zaten az önce de bahsetmiştim. Üst taraftaki slotta bir adet soğutma bulunuyor ki bu da ciddi anlamda SSD'nizin serin çalışmasına olanak sağlıyor. Anakartımızın genel yapısının üstüne kurulduğu PCB'sinde dahi özel bir çalışma mevcut. Burada iki kat arttırılmış bakır kullanılmış. Bu sayede hem ısı iletimi arttırılmış hem de sistemde oluşabilecek parazitlerin önüne geçilmiş durumda. Bunun minimuma çekilmiş durumda. Bu sayede anakartımız genel olarak daha kararlı bir şekilde çalışıyor. Aslında belli bir kalitede anakart almanın en büyük faydalarını bağlantı kısmında görüyoruz diyebiliriz. Çünkü bu anakartımızda da birazdan göreceğiniz üzere çok sayıda kablolu ve kablosuz bağlantı bulunuyor. Bu sayede sistemin uzun vadede kullanımında da ihtiyacınıza doğurabilecek bağlantı noktalarını en başta elde etmiş oluyorsunuz. Sonrasında çünkü anakartı değiştirmek ciddi anlamda canınızı sıkabilen bir durum olabiliyor.
Burada bağlantılara bakacak olursak ilk önce klasik USB bağlantı noktalarına bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arka tarafta 8 adet tip A, 1 adet de tip C bağlantı noktası görüyorsunuz. Tip C gerçekten çok önemli çünkü arkadaki bu tip C bağlantı noktası sayesinde saniyede 20 gigabitlik veri aktarım hızına ulaşabiliyorsunuz. Bu ciddi anlamda dosya transfer sürelerini düşürüyor ve daha hızlı aktarım elde edebiliyorsunuz. Bu sayede zamandan ciddi anlamda kazanabiliyorsunuz. Tip A bağlantı noktaları ise ileride ihtiyacınız olabilecek çevre birimler bağlantılarını veya diğer bağlantı noktaları için size yeterli imkanı sağlayacaktır. Tabii ki sadece anakartımızın arka tarafında değil, kasamızın ön tarafında da USB bağlantı noktalarına ihtiyacımız oluyor ve bu bağlantıları anakart üzerinden kuruyoruz. Bu noktada ön port için de bir adet tip C bağlantı noktası bulunuyor. Buradaki tip C bağlantı noktası da saniyede 10 gigabitlik veri aktarımı yapabiliyor. Yine oldukça yüksek hızda bir hız olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında klasik USB 3.0 ve 2.0 bağlantıları da yine anakartımızın üstünde bulunuyor. Bu klasik bağlantıların ardından aslında anakartımızın belki de en ayrıştırıcı özelliklerinden bir tanesi olan kablosuz bağlantıya değinmek istiyorum. Bu anten sayesinde sisteminizi kablosuz olarak internete bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısını yapabiliyoruz. Wi-Fi 6 gibi oldukça yüksek hızları destekleyen ve gecikmesiz bir hizmet sunan teknolojiye sahip oluyorsunuz. Bu sayede neredeyse kabloluya yakın hızlar elde edebiliyorsunuz diyebilirim. Yani sisteminizi alıp bir yere götürmek istediğinizde ve orada kablosuz bağlantıya ihtiyacınız olduğunda rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Bluetooth cihazlarınız için, örneğin gamepad'iniz olsun, bir hoparlörünüz olsun, yine Bluetooth 5 sayesinde hızlı ve gecikmesiz şekilde bağlayabilirsiniz. Kablosuz çözüm her ne kadar hızlı olsa da ve anlık ihtiyacımızı giderse de aslında biz oyuncular için pingi en aza düşürmek adına kablolu bağlantı her zaman tercihimiz olacaktır. Ki burada da anakartımızın arkasında 2.5 gigabitlik bir Ethernet portu mevcut. Yani 2500 megabit'e kadar olan internetleriniz için buradaki portu rahatlıkla kullanabilir ve bu hızın keyfini yaşayabilirsiniz. Evet, anakartımızın en ayrıştırıcı özellikleri açıkçası bu şekildeydi. Zaten RGB bağlantıları, fan bağlantıları veya burada görmüş olduğunuz 8+4 konektör bağlantıları genel olarak alıştığımız klasik olan gördüğümüz tipler olduğu için çok fazla bahsetme gereksinimi duymadık. Ancak siz ayrıntılı olarak bilgi edinmek isterseniz ürün sayfasından bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu kart dahil olmak üzere diğer tüm Gigabyte anakartları incelemek için de açıklamalar kısmındaki bağlantıyı inceleyebilirsiniz. Bu tür inceleme videoları, hazır sistem videoları veya ekipman videolarını kaçırmamak için bizi YouTube kanalımızdan ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.